Ramazan kardeşimiz organizasyonu başından sonuna kadar hazırladı. Tüm kulüp üyelerine sundu ve şu anda gerçekleştirdik.
Çok da evet. Çok da güzel oldu. Hem bu tarihi dokuda bir araya geldik. Hem de Mercedes-Benz'in S L familyasının işte altmışlı yıllarından itibaren neredeyse iki binli yılların ortalarına kadar dede, torun, abi, abla, kardeş şeklinde sıralamış bulunmaktayız.
Hepsini
Keyifler yerinde, gayet de hoş, güzel bir etkinlik oldu bizim için.
Evet, kulübümüz her sene farklı etkinlikler yapıyor. Bu seneki konsept etkinlikte araçları sınıflarına göre de ayırmak şeklindeydi ve bunun ilki S L oldu. Bundan sonra da Bruno Sacco ya da S-Class şeklinde etkinliklerimiz devam edecek. S L buluşmasındaki güzellikteki en güzel özellik, ilk başta şöyle baştan başlarsak mesela W yüz yirmi bir, sonrasında W yüz on üç, W yüz yedi, yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz diye.